Ankara'daki yumurtalı protestoyu mizahi bir dille anlatan Burhan Kuzu kendisini dinleyenleri gülmekten kırdı geçirdi. CHP Genel Sekreteri Süheyl Batumsa yumurtalı protesto ile Başbakanın Burhan Kuzu'yu feda ettiğini söyledi. Olaylar sonrası hakkında soruşturma açılan Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanı ilk kez konuştu.
Kafasına onlarca yumurta yedi. Dün gece alkışlarla karşılandı. Kürsünün etrafına karanfiller serildi. Keyfi yerinde olan Burhan Kuzu yumurtalı protestoyu anlatırken stand-up yaptı.
Her türlü sineye çektik efendim, elbisemiz önemli değil, kravat önemli değil, saçımız çıktı ondan sonra elhamdülillah bir anda yumurta gibi. Ben zaten kendim sürüyordum evde. Zeytinyağıyla karışık, hakikaten şaka filan değil yani. Zeytinyağı yumurta sürüyordum acık çıksın filan diye. O çıkmış oldu. Menemen de gerek yok. Şöyle yapınca, yalayınca menemen zaten hazır üzerinde. O da öyle, onu da oradan kurtardı. Karnımız da doydu.
Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu İstanbul'da Bahçelievler'de Gençlik Meclisi'nin düzenlediği Genç Gelişim Akademisi'nin konuğu oldu. Yumurtalı protesto ile ilgili yorumlarıyla salondakileri kahkahaya boğdu.
Ben orada 15 dakika bekliyorum. Yumurta bitecek. Ha, yumurta bitecek, bitecek, bekle bekle, önüme düşüyor çift sarılar. Onlara acıyorum. Yani Kayseri'li hesabı biz yumurta üzerinden yapıyoruz. Ulan acıdım, aklıma geldi lan oğlum bunları yiyin de aklınız çalışır, beyniniz çalışır da bunu bir daha yapmazsınız dedim. Diyor ki bize diyor beyinsiz dedim diyor. 20 sene tiyatro kolunda oynadım ben aynı zamanda, bilesiniz ha. Tabii eğer bu olmasaydı bu iş Yeşilçam'da bugün evvel Allah.
Burhan Kuzu tiyatro yeteneğini işte böyle konuşturdu. Ayaküstü şov yaptı.
Bizim bu son olaydan sonra soruyor vatandaşa bazıları. Bu Burhan Kuzu'yu tanıyor musun diyor. Tanıyanlar çekiyor arasında bir ikisi de diyor ki abiyemin kocası diyor. Var ya bu. Süheyl Batum kim diyor? Nezer Uygun'un oğlu diyor. Tiyatro.
Kuzu yaşananlarla ilgili yine Siyasal Bilgiler Fakülte Dekanı Profesör Celal Göle'yi suçladı.
Sen beni çağıracaksın. Sonra efendim katakulli kuracaksın. Ben bu dediğim zaman da efendim şu ya da bu diyeceksin. Yok böyle bir şey.
Ve o dekan bugün suskunluğunu bozdu. Yaşanan olayda ihmali ve kusuru olmadığını